Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim ve kardeşim var. Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız? Helin oyuncak kutun nerede?
Oyuncak.
Orada.
Helin'in oyuncak kutusuna bakacağız. Bakalım neler var.
Ama çok az biraz boş ver.
Getireyim mi abi?
Hadi getir bakalım. Neler var?
Ay dur, biraz da dolabımda vardı. Ve bir de ben getiririm.
Bir dakika, çok güzel bir...
Lan göstersin.
Evet, şimdi kameramız 10 numara oldu.
Şundan başlayalım mı?
Evet, şimdi başlayalım. Dur, kutuyu gösterelim.
Ay hiç.
Kutu böyle.
Biraz geriye gidin.
Tabii.
Bir gösteremedik <laughs> gerçekten. Şimdi çok güzel bir motoru var ama kafasını burasını kırmış motorun.
Evet.
<laughs>
Çünkü,
Baran kırmış olabilir.
çünkü tabii bebekken kırdım.
Evet.
Tabii bebektim o zaman.
Ve çok güzel, çok harika bir şeyi var.
Abla biri arıyor.
Bir dakika. Susmayın. Çok harika bir arabası var ve çok güzel Chelsea'leri var içinde. Çok güzel.
Kuzenime bunu ben hediye etmiştim doğum
Evet, tamam.
Şu Barbie ama bak öbürlerini de ben aldım.
gününde.
Şu pembeyle.
Evet. Çok güzel bir atı var, pembe.
Al.
Her şeyde pembe Elin'si.
Ne yapayım çünkü ben pembeleri çok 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 seviyorum.
Helin pembeyi çok seviyor gerçekten.
Arkadaşlar ben de seviyorum yani.
Tabii Barbie'min saçı bile pembe.
Aa, kutuda bir oyuncağımız var. Açalım mı bunu?
Tabii Gargamel'i de açalım.
Gargamelo.
Hadi Gargamel açalım birlikte sizlerle birlikte.
Şurada da çeşme var.
Ben açacağım.
Bir dakika, ben açacağım onları.
Şimdi Gargamel'e.
Aa, böyle bir şey var.
Sessiz ol. Melisa sessiz ol. Helin dur. Sus. Sus.
Şöyle bir minişimiz var.
Sus. Ben göstereyim. Evet, çok güzel Gargamel'imiz. Çok tatlı değil mi? Gargamel kötü biriydi Şirin'de.
Evet.
Şimdi bir farklı Şirin'i açacağım.
Bunu
Burada da
şurada da aynısı var da.
Aynısı var. Bu da olta tutuyor, bilmiyorum. Ne yapıyor ama?
Hayır olta değil abi. Ay, hayır
sihir yap.
Sus Melisa.
nasıl? Islatıyor.
Bunları da göster.
Tamam sus. Evet, burada da Helin'in Şirin koleksiyonu var.
Tabii kuaförüm.
Şöyle bunları en son gösterelim bence biz, değil mi? Bunları buraya koyalım.
Evet çok güzel onlar.
Evet.
Şurada da güzel bir şey var. Bak onu da koleksiyona koyalım.
Evet, çok güzel.
Miniş.
Çok güzel minik.
Dur bunu göster. Oha, bu çok güzel değil mi? Çok tatlı.
Horoz kız.
Çok güzel.
Evet.
Çok tatlı.
Abla en tatlısı bu.
Burada bir tane minişimiz.
Şu.
Tweety.
Tamam bak şurasına basın, bakın sallanıyor.
Bir tane minişimiz var küçük.
Evet.
Müthiş çok tatlı.
Minisi çok tatlı değil mi?
Şöyle pembe bir saçlı Barbie'miz var.
Şunu da göstersene elbiseni.
Evet, Barbie.
Topluğuna bir bakın.
Tamam,
<laughs>
Şöyle bir TV, böyle bir saçını boyamış bir Barbie var elinde.
Çok güzel kuaför.
Aa, bakın.
Bu
Çok güzel.
evet.
Çok güzel değil mi? Bakın.
Bu da bak çocukları onun. Bak çocukları bu da. Çok güzel.
Bu da böyle, bunu ben hiç çizgi filmde görmedim ama
Çok güzel ama yerleri kazıyor.
Babam arıyor, bir şey olmaz.
bir şey olmaz.
Şimdi bakın çok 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 çok.
Şöyle herkeste olan bir deniz kızı. Bu bizde de var zaten.
Dur kedilere göstereyim.
Bu arada daha çok vlog istiyorsanız, daha çok video istiyorsanız like atmayı ve takip etmeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar en güzel şeyleri göstereyim.
Aa, çok güzel.
Buna asla hayır, hayır diyemeyeceksin göstersin.
Aa, bu ne? Çok tatlı.
Yavru kediler.
Arkadaşlar Helin'in bir sürü her şeyden koleksiyonu var kızın ya.
Tabii tabii. Poşete bile koydum bunu. Yani sipariş gibi.
Çok güzel. Burada bir tane daha Barbie'miz var. Mor saçlı.
Mayalı bir Barbie.
Topuklu.
Ay şunlara bak. Çok tatlı.
Deneyeyim mi?
Deneme Melisa.
Ya abla ben deneyeyim mi size?
Bunlar sana... Hayır Melisa.
Ha, devam edin siz ya.
Bunu göstermiştik.
Ay.
Bunu da gösterdik.
Bunu göstermedik. Bu da hani onun gibi mayalı.
Evet.
Kıyafetini çıkardım. Yüzme havuzuna sokmuştum.
Evet. Burada bir tane daha Barbie'miz var. Maşallah Barbie'leri çok.
Bunun adı ne ya?
Şurada bir ev.
Bunun adı neydi bunun adı?
Minibus.
Minibus değil.
Bilmiyorum. <laughs> Unuttuk. Dur ya.
Sarı bir şeydi, minik bir şeydi ya.
Mini, bilmiyorum. Mini.
Sarı gibi bir şey.
İşte bunun adı arkadaşlar, yorumlara yazın bunun adı neydi?
Bu da iskici ablamız.
Bir tane kıyafet.
Evet, iksirci böyle. Burada da kıyafetimiz var. Burada da böyle
Ördek.
Ördek.
ördek gibi bir şey var. Ve kutumuz bitti.
Tamam.
Ve şimdi koleksiyonlarımıza gelelim.
Evet.
Size gösterebilirim. Bir dakika, Helin girme.
Tamam kesin.
Çık arkaya git.
Tamam.
Helin gel, biz ablam götür.
Hayır o gitsin Melisa da.
Melisa oraya geçme.
Yoruldu Melisa. Ay durun arkadaşlar.
Geçme.
Annemiz
Evet, kapıyı kapat. Evet.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapattık arkadaşlar. Çünkü oda dolu.
Melisa çık oradan.
Şımarık bir Melisa var burada.
Gelin bu nasıl kapanıyor?
O Melisa ya.
Helin açsana.
Telefon düşerse görürsün. Çık oradan.
Evet.
Çık Helin.
Bir yerde izlerim ben.
Helin'in sen senin tabletin.
Ya hayır izlemiyorsun.
Bağırma tamam. İn gel.
Aa.
Arkadaşlar çocuklar. Geriye git.
Çocuklar vallahi En mini bu, en mini o bu.
Git geriye git. Tamam.
6 yaşındayım ben. Bu da en mini 5 yaş.
Tamam. Şimdi burada bir tane şirinlerin şeylerinden bir tane su atan biri.
Su atan.
Ay gidiyor. Sonra bir tane böyle bir kız.
Şirine.
Sonra bir tane böyle dedemiz var.
O dede değil.
Sonra Gargamel'imiz var.
Noel ana.
Sonra bir tane daha.
Kedisi bile yanında.
Evet, kedisi bile yanında. Kedileri çok seviyor herhalde.
Hayır, kedileri hiç sevmiyor.
O onun kötü kedisi.
Hatta bir şey söyleyeceğim. Gargamel bir ne diye Gargamel bir tane kendi ne diye kendi şiirine düştü. <laughs> Eli kaydı.
Wow. Arkadaşlar bu arada benim en beğendiğim oyuncağı Helin'in şu iki oyuncak çok güzeller çünkü. Bakar mısın? Bir futbol oynuyor böyle. Bir de prenses horoz. Biri
Anne.
Kim geldi?
bir dakika susar mısın?
Anne.
O kim yanında birisi vardı.
Birazdan bakarız onlara. Videomuzu bitirelim. Sizin en beğendiğiniz hangisi yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence de kediler.
En beğendiğini unutmayın.
Benim bu.
Videomuz bu kadardı. Abone olup ve like atmayı sakın unutmayın.
Yapmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.